Soğuk değil ya. Kuyruğun kaldı dışarıda.
Düştü.
<laughs> Arkadaşlar Ada bu kuyrukla bu havuza nasıl sığacak bilmiyorum. Öyle düşersin. Düşersin, emekleyerek git bari. Evet. Nerede yine bu kız? Ada havuza mı girdin? Tam havuz saati aslında. Aa, ne yapıyor ya orada? Seni şaşkın seni. Ada sen deniz kızı kostümünü mü giymeye çalışıyorsun?
Evet ama giyemiyorum.
Ay bak hala giymeye çalışıyor. Ada öyle giyemezsin. Aa, şu anda havuzun ışıltısı ve pırıltısı vuruyor. Ada çok güzel bir evcilik olacak kesin.
Evet.
Ada dur, ben seni sihirli şıp diye giydireyim mi anneciğim? Seni hemen deniz kızı yapayım mı?
Giydi. Yap.
1, 2, 3, şıp. İşte arkadaşlar bakar mısınız?
Wow.
Ada çok güzel deniz kızı olmadı mı? Bir bakayım Ada, sen makyaj mı yaptın?
Evet.
İnanmıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Ada bir de makyaj yapmış. Hadi gir bakalım havuza, nasıl gireceksin?
Ama zıplayamayacağım.
Zıplama zıplama, zıplayamazsın. Aa, zıplıyorsun Ada. Arkadaşlar bu zıplayan bir deniz kızı. Hadi gir havuza. Gir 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 gir. Soğuk değil, merak etme.
Soğuk.
Ya hayır soğuk değil ya. Kuyruğun kaldı dışarıda.
Düştü.
<laughs> Arkadaşlar Ada bu kuyrukla bu havuza nasıl sığacak bilmiyorum. Ada gel bak ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Sen bu havuzda yüzme yüzme. Sen burada yüzme anneciğim. <laughs> Sen gel bak büyük havuzumuza gir.
Aa! Havuzuma şişti.
Aa, kuyruğun şişti. <laughs> Ada böyle olmaz. Burada sen Barbie'lerini oynatırsın, tamam mı? Barbie'lerini evcilik oynatalım mı?
Ay! Oynatalım.
Tamam Ada.
Ben acıktım.
<laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Ada böyle olmaz olmaz anneciğim. Mikrofonunu alalım bence. Sen ne yap biliyor musun?
Ben bunu çıkartmam lazım.
Havuza gir. Hayır hayır, bir havuzda öyle yüz bakalım. Ver mikrofonunu sen bana. Evet arkadaşlar. Deniz kızı zıplaya zıplaya havuza gidiyor. Ada öyle düşersin. Düşersin, emekleyerek git bari. Evet böyle daha iyi gidiyorsun. Bakar mısınız ama güzelliğine, nasıl güzel. <laughs> Ada sen bu dünyada gördüğüm en güzel deniz kızısın. Arkadaşlar sizlerin de böyle deniz kızı kostümü varsa giyip bize fotoğraf gönderebilirsiniz. Hadi evet o kenardan girsen daha mantıklı Ada. Bakalım girebilecek mi? Ve aferin sana Ada. Aferin Ada. Evet Ada, tutun o demirlerden ya da oradan tutun. Bir bakayım kuyruğuna. Çok güzel oluyor Ada.
Anneciğim geldi.
Ada öyle bir dalsana. Ada öyle bir dal dal, evet.
Ellerim boğulurum.
Hayır canım, niye boğulacaksın? Aa, yüzme biliyorsun. Kuyruğun zaten havaya kalkıyor. <laughs> Ada biraz yüzer misin kostümünle? Hadi yüz bakalım. Ben buradan çekiyorum seni arkadaşlar. Ada kostümüyle yüzmeye çalışıyor.
Ama kuyruğumla yüzemiyorum.
Kuyruğun havaya kalkıyor biliyorum. Zaten havaya kalkması lazım. Sen bir yüz bakalım. Sen yüz, kuyruğunu kontrol edersin yüzersen. Aferin sana.
Yüzemiyorum. Yardım
<laughs> Yardım edin diye. Hayır hayır, bir dalsana öyle suya anneciğim. Dibe bir dal. Hah, dal bakalım. Ve işte deniz kızı.
Ya beni.
<laughs> Gördün mü, sana hiç engel olmuyor. Ada bence kuyruğunu çıkar. Gel burada Barbie'lerini yüzdürelim. Barbie deniz kızınla oynarsın.
Kırmızı yardım edin bana.
Tamam hadi gel çıkar kuyruğunu, gel gel. Orada mı çıkartıyorsun?
Evet.
Tamam hadi çıkar bakalım. Neyse altta mayosu varmış, bikinisi varmış arkadaşlar.
Sonunda şeyi.
Eyvah eyvah, deniz kızı kabuğundan sıyrıldı. Kabuğunu attı deniz kızı.
Çocuklar bakın şimdi ne yapacağım.
<laughs> Dur bir dakika. Suda yatmayı mı öğrendin?
Evet.
Bakayım. Bakayım nasıl suda yatıyorsun. <laughs> Tamam dur, Barbie'yi de verin. Büyük Barbie'yi de getirelim hadi. Barbie'yi simitiyle yüzdürelim. Neredeydi simitimiz? Arkadaşlar işte can simitini getirdim ve Barbie'yi de vereceğim Ada'ya şimdi. Ada al bakalım. Şimdi Barbie'yi de verelim. Barbie tutsun, tamam mı? Gel bakalım Barbie. Sonra da biz havuzda evcilik oynarız. <laughs> Sen niye girdin? Al Barbie yüzsün hadi. Barbie'yi tuttur hadi. Hadi Barbie'yi tuttur. Bak kendi yüzüyor. Tamam ben koyuyorum.
Boğuluyordum.
Ben koyuyorum. Şu Barbie'nin ellerini... Ay takla attı Ada Barbie.
<laughs>
Yardım edin, boğulurum ben böyle ya. Tamam tamam Barbie, dur şuradan tutturacağız sana. Kızım yardım eder misin Ada? Ben sana yardım ediyorum ama. Barbie şöyle tutması lazım. Bak ters dönüp. Aa Ada öyle mi olur? Nasıl kaldırdın attın Barbie'yi? Aşk olsun Adiş. Evcilik oynamayacağım vallahi seninle. Az kaldı. Yok yok.
Gel buraya Barbie.
Heh, dur dur öyle olmadı olmadı Ada. Ada Barbie tutunamadı daha.
İyi geceler.
Batacak şimdi suya. Ve işte Barbie can simitinden tuttu. Adaya doğru yüzüyor. Ve işte geldi. <laughs> Tamam Ada, Barbie havuzda tek yüzecekmiş. Ada bana karışıyor, karışmasın diyor. Hadi gel biz şimdi evciliğimizi oynayalım. Hadi gel havuzda oynayalım. Madem oyuncak bebeklerini getirmişsin, Barbie'lerini getirmişsin. Biz de onlarla oynayalım. Gel bakalım. İşte şimdi bu havuza girebilirsin. Artık kuyruğun yok ya. Evet, Chelsea deniz kızını almadın. Chelsea deniz kızını almadın. Al bakalım Barbie'lerini. Chelsea'yi de al. Ben de bu Barbie'yi alayım. Acaba tekneyi de mi getirseydik Ada? Barbie'nin teknesini de yüzdürürdün.
Olur.
Güzel olur mu? Birazdan Barbie'nin teknesini de getiririz. Su çok mu soğuk Ada?
Evet.
Bir bakayım. Hayır Ada, gayet güzel ılımış bence, girebilirsin.
Havuza atıp girersen soğuk olmaz arkadaşlar.
Hayır ya, hiçbir şey olmaz, girebilirsin. Arkadaşlar suyu yeni doldurduğumuz için buna Ada soğuk diyor ama bence hiç soğuk değil. Hadi otur bakalım. Şampuan da getireyim mi? Sabun ya da şampuan.
Getirmeyin.
<laughs> Getirmeyeyim mi? Üşüdü yine üşüdü.
Hemen uzaktan.
Aa, nereye gidiyorsun? Arkadaşlar. <laughs> Tabii burada büyük havuz varken, sıcacık suya atlamak varken niye küçük havuzda yüzsün Ada? <laughs> Tamam hadi. Ne yapayım, tekneni getireyim o zaman, oyuncak bebeklerini getireyim, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar işte Ada'ya bir sepet dolusu Barbie getirdim. Ay kaçtı bak yine. Tamam tamam, çıkartmayacağım seni.
Arkadaşlar.
Aa, havuz da geldi. Aa, aklıma bir şey geldi Ada. Hazır havuz gelmişken ben de buraya Barbie'nin havuzunu mu kursam acaba evine, ne dersin? Aa, havuzumu aldı. Ya Ada.
Yay, tekne.
Ada Barbie'nin evini kuracağım. Niye öyle yaptın?
Tekne yapma.
Neyse abin şimdi Barbie'nin büyük evini getirecek Ada. Barbie'nin evini getirince isterim havuzumu. O zaman ben de bu havuzu alırım ya. Bunu da kurarım.
Anne ben.
Bunu da kurarım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ver bana.
Ada bu havuzuma benim su doldurur musun? Hadi doldur bakalım. Ver, ver hadi. Ver, ver, ver. Ve işte. Teşekkür ederim Adiş sana.
Ver bir tane şunu bana ver.
Sen mi takacaksın şemsiyesini? Ya ne yaptın? Çiçek açmış gibi. <laughs> Tamam dur. O zaman Ada işte Chelsea. Ben Chelsea'yi bu havuzda yüzdüreceğim Ada. Ama Ada büyük havuzu vermen lazım. Ada yaşasın. Barbie'nin evi de geliyor. Barbie'nin en büyük evini getirdik. Aç abisi sen bize şu kenardan. Evet şurada. Ada ben evcilik kuruyorum. Sen havuzda oyna. Sen havuzdan çıkana kadar sürpriz evcilik kuracağım. Tamam mı sana? Arkadaşlar Ada bakmayacağım dedi. Ben hemen ona sürpriz evcilik kuracağım şimdi. Havuzun kenarında oynasın. Bakalım nasıl olacak. Heh, ocağı buradaydı. Şunu da açayım. Evet, şu da yan taraftaydı. Ay bunları Ada çok güzel yapıyor. Ben yapamıyorum. Yine düştü. Bak arkamda da atılıyor arkadaşlar. Havuza zıp zıp atlıyor. Ada iyi misin? <laughs> Tamam. Şimdi Barbie'nin havuzunu da dolduracağım.
Patlatmadım.
Evet. İşte ne kadar hızlı doldurdum gördünüz mü? <laughs> Havuzdan su alması çok kolay çünkü. Gel bakalım Barbie. Chelsea'yi de şöyle koyayım. Hatta burası çocuk havuzu olsun. Çocuklar burada yüzsün. Anneler de burada yüzsün. Ada görünce çok sevinecek. Ve gel bakalım anne Barbie. Sen çok yorulmuşsun. Bütün gece bebeğine bakmışsın. Sen o yüzden burada uyu, tamam mı? Oh temiz temiz bahçe havası ne güzel. Buraya da hatta bir tane Chelsea bulursam yatırırım. Bu Chelsea'yi de uyuturum. Ve şuraya da televizyon koysam çok iyi olur. Barbie uyurken televizyon da izleyebilir. Evet. Bu klozet burada olmaz ya. Klozetin yeri burası. Tamam bu da böyle olsun. Bence çok güzel oldu. Aa Ada geldi. Ada henüz yapmamıştım ama. Arkadaşlar Ada geliyor. Tamam. Gel oynayacak mısın? Bak bak. Ada ne yapıyorsun?
Havuza gireceğim.
Bak arkadaşlar Ada Barbie'nin havuzuna girdi. Bakar mısınız? Ada ya çok büyük sana o havuz. <laughs> Çok büyük. <laughs> Tamam. Sen kendi havuzuna gir Ada. Hadi bakalım. Yavaş. <gasps> Ayağını çarptı. Ayağını çarptın. Ada bir daha öyle atlama. Bak ayağını çarptın. Gördün mü?
Gel baba, acımadı.
Olsun ama bir daha öyle atlama.
Ada, acaba Barbie'nin evini şu Barbie'nin havuzuna mı kursam? Nasıl olur? Havuzun içinde Barbie evi bence çok güzel olur.
Güzel bir fikir.
Ada, Ada dikkat et. Arkadaşlar bakar mısınız nasıl atlıyor? Hiç korkusu var mı? Hiç korkmuyorsun. Aferin sana. Ama dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Tamam, ben bu Barbie'yi de alacağım. Ada bana büyük Barbie'yi verir misin? Büyük Barbie'nin evini kuruyorum ben. Hadi yüz de büyük Barbie'yi getir bana. 3'e kadar sayayım bakalım getirebilecek mi? 1, 2, 3. Aferin sana. <laughs> Evet, yarışma deyince de Ada yani. Tamam. Ay Ada çok canım çekti. O kadar güzel yüzüyor ki arkadaşlar. Ben de havuza gireceğim şimdi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.